Arkadaşlar selamlar. Bugün size Discord üzerinden botu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Aslına baktığımız zaman çok kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Her şey kod satırlarından ibaret. Günün sonunda yaklaşık on videoluk bir seri olacak bu. Videoların sonunda size aktif geliştirici rozetini almaya kadar her şeyi göstereceğime emin olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sunucuda sadece tek bir bot var ve bot her şeyi yapabiliyor. İlk önce botun neler yapabildiğini göstereyim size. Ondan sonra botun nasıl olduğu ile ilgili anlatmaya başlayabilirim. Gelin botun neler yaptığına beraber bakalım. Burada Ranked odaları altında bir kategorimiz var. Gördüğünüz gibi içerisi boş. Ben Ranked bir oda oluştur kısmına bastığım zaman bot yeni bir oda oluşturur, beni oraya taşır ve bana bir mesaj atar. Odanın sahibinin ismini yazar buraya. Burada gördüğünüz gibi butonlarımızın ne işe yaradığı yazıyor. Butonlarımızın hepsi çalışıyor. Hatta size şu şekilde ne işe yaradıklarını da göstereyim hemen. Yan hesabımda geldiğim zaman bakın odayı kilitle diye bir buton var. Bastığım zaman odamız kilitlenir. Buraya kimse giremez bu saatten sonra. Kilidi aç dediğim anda girmeye başlarlar. Burada geldiğim zaman sadece odadakiler gözükür. Ban atabileceğim, kickleyebileceğim kişiler gözükür. Ekstra bilgi, kicklediğim kişiler bir daha odama giremez. Ta ki ben buradan gelip ismini seçene kadar. Bu saatten sonra odaya geri girmeye başlayabilirler. Botumuz yaptığı genel olarak her şeyi buraya log olarak verir. Engel kaldırıldı, engel atıldı, I D'ler vesaire vesaire vesaire. Ben yayın açtığım zaman yayın duyurularını buraya atar. Ekstra olarak duyurular kısmına atabilir bunları. Ve botumuzda slash komutlarını kullanıyoruz. Ünlem komutları yok. Eskide kaldı ünlem komutları. Slash komutlarıyla sosyal, ping, istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz botunuza. Gelin hemen ilk önce botun nasıl oluşturulduğunu anlatayım. Odalara nasıl davet edebildiğinizi anlatayım. Onun peşine de size kodlamak için ufak ufak tüyolar vereyim. Arkadaşlar burası Discord'un kendi developer ekranı. Buraya gelip New Application dediğimiz zaman botumuza bir isim yapmamız gerekiyor. Ben burada deneme botu ismini verdiğim zaman bota, botumuzu kurabiliriz. Botumuzu kurduktan sonra dikkat etmemiz gereken kısımlar. Buradan botumuzun ismini, botumuzun açıklamasını, taglerini, buradan ikonunu, botumuzun logosunu, her şeyini değiştirebiliriz. İlk önce bot kısmına gelmemiz gerekiyor. Buradan bottan bu üç yetkiyi vermeliyiz. Buradan da administratör vermenizi tavsiye ederim. Bu yetkiler sunucudaki insanları görsün. Ivır zıvır yetkileri. Buradaki admin verdiğimiz zaman da şu yetkilerin hepsini vermiş kabul eder botunuza. En önemli noktamız burada token kısmı. Burada reset token dedikten sonra şifrenizi girmenizi isteyecek sizden. Bu token'ı kimseye vermemeniz gerekiyor. Eğer bu token herhangi birinin elinde varsa buradan botunuzu yönetebilir, botunuza her şeyi yaptırabilir, sunucunuzda bir şeyler yapabilir. O yüzden ben videodan sonra buradan reset token deyip botu token'ı değiştireceğim tekrardan. Şu an göstermiyor. O yüzden bu token'ı ciddi bir şekilde kendi şifrenizmiş gibi saklayabilirsiniz. Bunu botun kullanıcı adı şifresi olarak düşünebilirsiniz. Burayı yaptıktan sonra nasıl davet edeceğiniz kısmını gösteriyorum. O T ikiye geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra aşağıdan Generate U R L var. Buradan botu seçip Link kopyalayıp herhangi bir yere link yapıştırdığınız anda botunuzun sunucuya ekleyebiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi e, Discord'da devam et diyecek. Oradan ekleyebiliyorsunuz botunuzu. Şu an Discord ekranını veremiyorum bir bug'dan ötürü. Bu kadar basit botunuzu sunucuya eklemek. Bundan sonra asıl önemli olan şey botun kodlamaları. Onu da dediğim gibi ileriki videolarda anlatacağım size. Bunun için beni Kick üzerinden takip edebilirsiniz. Buradan yorum bırakabilirsiniz. Genelde Kick'te yayındayım. Kişi gelip bana her sorunuzu sorabilirsiniz. Botta olmasını istediğiniz şeyleri bana iletebilirsiniz. Ben size bu konuda yardımcı olabilirim. Takıldığınız noktalarda yardımcı olabilirim. Botun nasıl yapılacağı, her şey, her konuda, her detaylı bilgiye bir şekilde sahibim. Şu anda da Kick üzerinden bir bot yapıyorum. Kick'in kendi botunu yapmaya çalışıyorum. Bizim yapacağımız bot Kick'le entegre olacak. Twitch'le de entegre edebilirsiniz dediğim gibi. Sadece I D kısımlarını değiştirerek. Canlı yayınlarınızda alınan klipleri web dashboard'a götürebilir. Her şeyi gösterebilir. Hatta size hemen video içinde dashboard kısmında göstereyim ben. Arkadaşlar burası da botumuzun dashboard paneli. Burada giriş yaptığımız zaman kullanıcı adı şifreyi siz belirlersiniz. İsterseniz kayıt ol kısmı yapabilirsiniz. Botunuzu moderatörlere vereceksiniz. Ekstra olarak ben onu da gösterebilirim. Giriş yaptığımız zaman burada bize iki tane panel karşılıyor. Botumuzun online olduğu yedi yirmi dört V D S'ten çalıştığı. İlk önce V D S kısmında Amazon'dan altı aylık V D S alabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir biçimde. Devamını da ücretsiz bir şekilde V D S devam ettirebiliyorsunuz. Bunu göstereceğim. Ya dediğim gibi bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda ben Amazon'u göstermiş olurum. Dedektif dediğimiz muhabbet ise benim Kick'imle entegreli çalışıyor bu bot. Nasıl entegreli çalışıyor? Ben Kick'te herhangi bir şekilde klip aldığım zaman ünlem klip komutlarıyla dahil. Bot bu aldığım klibi, linki görüyor, chat'i durmadan takip ediyor. Buradaki klipler kısmına ve Discord'daki highlights kısmına bu klipleri gönderiyor. Ekstra olarak burada komutlar kısmı var. Ben buraya herhangi bir komut yazdığım zaman selam selam yazayım, fark etmez. Slash selam yazdığım anda Discord'un herhangi bir yerine bot bana selam diye cevap verecek ve bu anında çalışıyor. Şu anda çalışmaya başladı. Bunu da gösteririm ileriki videolarda nasıl yapılacağı, nasıl düzenleneceği. Ben bunu siliyorum şu anda. Oto cevap kısmında ise biz buraya S A yazdığımızda, A S yazdığımızda slash olmadan chat'e herhangi bir yere S A yazdığımız anda botumuz artık A S yazacak. Bu da bu şekilde devam edecek. Ve sistem logları kısım var. Bu sistem logları kısmında oda silindi, engel kaldırıldı gibi az önce Discord'da gösterdiğim tüm loglar buraya da düşüyor. Burayı yenileyebilirsiniz. Zaten açıldığı anda kendisi yenileniyor. Genel olarak dashboard'umuz da bu şekilde çalışıyor. Dediğim gibi botum Kick'le de entegreli biçimde ve şu anda Kick'e de hali hazırda bir tane bot şu an yapıyorum. Gelişme aşamasında. Direkt Kick'in kendi botunu da yapabilirsem canlı yayın botu olarak özellikle bunu da burada paylaşacağım. Yani bunu YouTube Türkiye'de veya yabancı kaynaklarda bakarsanız bu kadar detaylı bot yapımını anlatan bir kanal ben görmedim. Genel olarak yapılan botlar parayla satılıyor. Ama her şey bir kod satırı olduğu için bu kadar basit bir şeyin çok paralara satılması benim garibime gidiyor açıkçası.
Bana botlarla ilgili herhangi bir sorunuz olduğu takdirde bir şey sormak isterseniz, kendi botunuzu nasıl yapacağınız, botunuzu eklemeniz gereken video dışı bir şey olmasını isterseniz, sormak isterseniz, büyük ihtimalle Kick'te yayında olacağım ya da Discord'uma gelip Discord adresimize discord nokta g g slash furkaxia. Discord'umuza gelip bakabilirsiniz. Ben oradan ulaşabilirsiniz. En kötü moderatör arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Ben her türlü size bir şekilde ulaşıp size o yardımı yaparım. Hiç bu konuda sırtınız yere gelmez. Rahat olun. Bendesiniz. Kalın bende. Yani dediğim gibi bu kadar botumuzun genel şeyi. Bu yaklaşık on videoluk bir kurs olur. Bir dahaki videoda dediğim gibi ya Amazon'u ya da kodlamaya başlarız. Ve beş altı video içinde kodlama kısmı biter. V D S kısmı biter. Ondan sonra ya-, canlı yayın entegreleri kısmı başlar. Her videoyu konu başlıklarına ayırırım. Bir videoda temp voice kanalları gösteririm. Bir videoda komutlar kısmını gösteririm. Bir videoda web dashboard kısmını gösteririm. İhtiyacınız olan videoya girip direkt oradaki komutları alabilirsiniz. Bu kadardı. Bir dahaki videoyu hızlı bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Teşekkür ederim. Videoyu beğenebilirsiniz. Bana gelip Kick'ten takip atabilirsiniz. İşte gelip çayımızı içip canlı yayınlarda selam verip sohbet edebilirsiniz. Bu kadardı.